Evet, Koç burcu kahve falı yorumuma hoş geldiniz. Bakalım Koç burcunu bu kısa vadeli dönemde neler bekliyor? Şöyle bir göz atacağız. Evet, Koç burcunun yolu gözüküyor. Bir yola gidiş söz konusu. Ee, yani bu yola niyetlenilmiş fakat e, yarıda kalabilir veya vazgeçebilirsin Koç burcu. Yani bir haber geliyor. Hani bu yolla ilgili bir haber. Fakat yani gideyim mi gitmeyeyim mi bu konuda kararsız kalıyorsun ama muhtemelen yüzde hani yüzde seksen sekiz ihtimalle gitmiyorsun diyebilirim. Ama gitme ihtimalinde var. Yani bu sana bağlı Koç burcu. Evet Koç burcu, ailenle birlikte bir zirveye çıkışın söz konusu. Bir atın üzerinde e, bütün hani dileklerin, muratların bu hafta itibariyle olmuş vaziyette hani bunun keyfini, e, şaşasını sürdürüyorsun. Rakamlar geçiyor eline. E, hani borçların varsa bu hafta itibariyle e, bir bir tek tek ama hep böyle bir şeyleri bir garanti altına alma şeyi var sende. Yani <clears throat> şunu da bir garanti altına alayım ondan sonra falan gibi adımlarını böyle dikkatle seçiyorsun. Ee, adımlarını da yani net kararlı atıyorsun Koç burcu. Kendi hanen dışında karşı hanede çok karmaşık süreçler söz konusu. Yani burada e, toplantılar, konuşmalar, e, var olan bir e, yani sana aksetmiyor, seninle ilgili değil ama karşı hanede e, ani oluşan e, olaylar var. Bir panik durumları, bir olaylar, yani e, sana bu konuyu arayıp haber verecekler. Şöyle oldu, böyle oldu, ne yapalım gibi e, telaşlı süreçler var. Yani oradan oraya koşturuyorsun Koç burcu. Aynı anda hani sen de e, bu kısa dönem itibariyle şunu görüyorum. Aynı anda dört beş konuya birden e, hakim olma. Yani bunu başarıyorsun. Hani aynı anda hem iş yeri, hem ailen, hem karşı aile, hem ek, ek iş mesela. Ek işle ilgili bir süreç de söz konusu. Bunları tek tek hani bir elinle onu, bir elinle onu, yani iki ayağınla da diğerlerini falan gibi dört ayak, yani nasıl anlatayım, ee, koşturuyorsun Koç burcu. Bir de düşmanlarından birisi e, bu hani e, tepe taklak olmuş. Yani e, hani kuyunun dibinde diyebilirim. E, ekarde etmeyi başarmış gözüküyorsun.
E, bu kişi seksen üç doğumlu bir insan. Hani seninle kafa kafaya gidiyormuş veya atıyorum hani iş yerinde <clears throat> bununla alakalı bir kariyer çatışmanız olmuş olabilir. Ama üste sen çıkmış gözüküyorsun Koç burcu. Ve bu hani Allah tarafından olan e, özel ilahi adalet gibi bir şey sanki. Evet, bir araba plakası çıktı burada. V dokuz V gibi, yani V harfli bir araba e, plakası sanki. Ve Çorlu veya yani Ç harfli bir şehirden bu alım söz konusu. Veya gelişi yani. Ama şöyle söyleyeyim, bu araç hani şeyle ilgili, hmm, aniden gelen bir araç. Yani hani senin para verip de alıp da e, aldığın bir şey olarak gözükmüyor. Hani bir hediye sanki veya atıyorum bir, ne bileyim bir yerden mi çıkıyor bir şey, böyle bir e, sürpriz var sana Koç burcu. Ve Koç burcu bir evin daha oluyor. Çok net. Burada kocaman dev gibi bir ev daha yazısı yazdı. Şu an hali hazırda belki bir evin var ama ikinci. Veya hiç evin yoksa bir ev. Yani ev alma yazıyor direkt cümle olarak Koç burcu. Bir de çocuğun varsa hani sanki e, bu çocuğun e, ihtimal vermiyorsun ama bu çocuğun e, askeriye bünyesinde, yani asker değil ama sanki askeriye bünyesinde bir işi söz konusu gibi bir süreç gözüküyor. Yani böyle bir meslek var mı bilmiyorum tabii. Bekar olan koç burçları için seyahat gündemde. Bu tabii şey olarak e, yurt dışı çok istemişsin ama hani yurt dışından daha hayırlı yurt içi bir merci gözüküyor. E, çok net bir anahtarın geliyor Koç burcu. Yani şu kısa dönem içerisinde Koç burcu senin hani e, ciddi anlamda böyle e, ev edinme, e, kariyer aşamaların, e, hep bunlar var. Bir de aynı anda birkaç işle, birkaç yerle, hem akrabaların hem işte atıyorum iş yeri, aynı anda kendi evin falan gibi e, şeyler var.
Bir de uzaktan gelen bir misafirin var Koç burcu. Karşılıyorsun. Ee, yani hani bu kişiye bir bağlılığın hani olsa da olur, olmasa da olur. Biraz da pek hoşlanmadığım bir kişi. Yani hani hoş geldin, beş gittin. Hani evet karşılıyorsun ama biraz böyle nanemolla yani pek e, hani senin içini açan bir insan değil bu. Ama bu insan sana zarar vermiyor. E, aslında faydayla geliyor, öyle söyleyeyim. E, ve hani otuz beş milyar, yani eski parayla söylüyorum sanırsam, böyle bir rakam sana bırakıp gidiyor hanene. Evet, otuz beş bin mi? otuz beş bin bırakıyor ve gidiyor. Evet. Yani şaşırıyorsun. Yani bu yani taş mı düştü başına da bu, bu, bu kadar değişti diyorsun. Yani anlam veremiyorsun. Hani kuşlar uçuyor, yeni yeni haberlerim var. Yani e, çok böyle ferah bir döneme giriyorsun Koç burcu. Şu kısa vade için bakıyorum bu arada, dediğim gibi. <clears throat> Yani adımlarında kararlısın ve hani e, biraz sabırsız bir yapın var Koç burcu. Ama yani normalde Koç burcu sabırsız olmasına rağmen e, ilk defa hani biraz karakter değiştirerek sabırlı davran, yani sabırlı ve temkinli bir hareketlerin söz konusu bu hafta itibariyle. Ve burada hani adalet kılıcı, Zülfikar çıktı. Yani e, kainattan istediğin adalet gerçekleşiyor Koç burcu. Bir adaletsizlikler olmuş, hanende mi, yaşantında mı, hep böyle haklarının elinden gitmiş bir olaylar olmuş ama e, bu hani artık tamamen senin faydana doğru dönüyor. E, faydaya yönelik şeyler yaşamaya başlıyorsun Koç burcu. Çok büyük sevinçlerim var. Yani ev olarak, hane olarak eğer bekarsan annenle babanla veya evliysen karınla, çoluğunla, çocuğunla veya kocanla, çoluğunla, çocuğunla bir e, topluca bir yükselme, bir yani e, atıyorum e, ya buradan e, bu siteye mi taşındık gibi yani e, şaşıracağın şeyler var Koç burcu. Bir anda hayatın değişiyor gibi. İyiye doğru gidiyor her şey. Yani dediğim gibi aşama aşama hani şey konularında çok kafana takmış gözüküyorsun, bu borç ödeme bilmem ne vesaire. Milim milim yavaş yavaş bunları tek tek hani hallediyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel.
Ve e, kılıcı elinde tutuyorsun. Evet, yani ben savaşı kazandım diyorsun Koç burcu. Evet, bir de tabağımıza bakalım. Evet, iş yerinle ilgili çok büyük değişiklikler var. Burada e, sekiz milyon yüz seksen beş bin diye bir rakam yazıyor. Bu e, aydınlık bir rakam. Bu borç değil. Bu şey, e, nasıl anlatayım? Yani hayatında karşılayabileceğin hani bir miras parası veya yani e, hayatında görebileceğin rakamın noktası diyebilirim. E, eski parayla sekiz trilyon, yeni parayla sekiz milyon yüz seksen beş bin diye bir rakam yazdı burada. Ve hani e, göbek atıyorsun burada, seviniyorsun. Yani bu da mı oldu diyorsun. Ve hayatında, yaşantında balık burcunun çok çok büyük desteği gözüküyor sana. Hani buna da devam ediyor. Balık burcu, evet. Balık ve boğa burcu, iki burç. Yani bu ne bileyim eşin, annen vesaire bu tarz şeyler. Bekarsan anne baban diyebilirim. İki kişinin desteği var senin üzerinde. Ve hani çok büyük bir e, düşmanı ekarte etmiş gözüküyorsun. Bu hane içinde de böyle. Hane içinde de düşmanların var. Yani akraba bu. E, al aşağı olmuş. Yani yani senin yükselmeni veya atıyorum yani kariyer aşamalarını çok çok hani hiçbir şekilde istemeyen, kıskanan bir kişiymiş bu. Artık neyin oluyor bilmiyorum. Ama e, maalesef hatta bir kişi değil bunlar, yani üç kişi gözüküyorlar. E, bir bir tepe taklak haberlerini alacaksın sevgili Koç burcu. Ay yıldız genelde resmi e, şeyleri gösterir. Hani bu senin bir e, onay, onay yazın, resmi bir evrakının onaylanması, bir pasaportun gündeme gelişi. Hani bu tarz şeyler olabilir. <clears throat> Bunları da e, sağlıyorsun sevgili Koç burcu. Ve ayağını da bir kayalığa koyuyorsun. Başardım hani şöyle de önünde bir denize bakıyorsun. Hani öyle de bir isteğin yani şu aralar çok üzerinde deniz kenarına gitme gibi bir istek e, vuku bulmuş. Bunu da yapıyorsun yani. Deniz kenarlarını daha çok seviyorsun sevgili Koç.
Evet, yani hane içerisinde e, zaferi dediğim gibi bu e, kötü ve art niyetli akrabalara karşı zaferini oluşturmuşsun ve yani haberleri dediğim gibi sana bir bir ulaşıyor bu kişilerin. Ve e, tahmin etmediğin bir kapı daha açılıyor sana. Yani bu senin bilgin dışında. Hiç tahmin etmediğin. Ve burada hani bir daha yani e, ikinciye bir daha aynı rakam dönüyor. E, sekiz milyon. İşte devamı da yüz bilmem kaç böyle gidiyor yani. Yani gün oluyor devran, gün olur devran döner lafı var ya, öyle bir durum. <clears throat> Hop, tabak kendine attı bu arada. Gün olur devran döner dedik ve hani <laughs> düşmanlar isyan etti diyelim. Çok güzel falan. Evet, bir ev e, gündemde dediğim gibi. Senin başının üzerinde, yani bir evin varsa ikinci ev, hiç evin yoksa bir ev. Yani Koç burcu zafer hani bu kısa vade içerisinde senin oluyor. Çok net. Evet, bu haftalık bakımımız, yorumum bu kadar. Kendine iyi bak Koç burcu.